Domitian'dan sonra imparator olarak tahta Nerva çıkmıştır. sekiz Kasım otuz yılında doğmuş ve yirmi yedi Ocak doksan sekiz yılında hayatını kaybetmiştir. Nerva on sekiz Eylül doksan altı ile yirmi yedi Ocak doksan sekiz tarihlerinde Roma tahtında hüküm sürmüştür. Roma tarihinde geçen beş iyi imparatorun ilkidir. Seçkin bir senatör aileden olan Nerva, Julio-Claudian hanedanıyla uzaktan akraba olmuş ve İmparator Domitian'ın öldürülmesi üzerine imparator olana kadar iki kez konsüllük yapmıştı. Nerva yetmiş bir ve doksan yıllarında konsül olmuştur. İmparatorluğu yönetmesine yardım etmek için emekli olan birkaç devlet adamını yanına aldı. Nerva rejiminin ana konusu, Domitian'ın tiranlığı sırasında gerçekleşen yağmalayıcı unsurların ustaca propaganda edilmiş bir şekilde reddedilmesiydi. Nerva, Roma tarihine geçen ünlü tarım reformlarından birini uygulamaya çalıştı. Ayrıca Nerva hükümeti İtalya'daki yoksul çocukların bakımına yönelik geniş çalışmalar başlattı. Ancak bu çalışmaları tam yerine getiren Nerva'dan sonra tahta çıkan Trajan'dır. Nerva doksan yedi yılında ölmesi halinde kendisine varis olarak Alman eyaletlerinin birinde vali olarak görev yapan Trajan'ı seçti. Nerva yirmi yedi Ocak doksan sekiz yılında hayatını kaybetti ve yerine hemen ertesi gün imparator olarak Roma tahtına Trajan çıktı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.